Gençler, MTO Motor'da hepiniz hoş geldiniz. Videonun girişinde şöyle bir gaz verdim ki sorunun ne olduğunu anla. Gaz verdiğin zaman bu videoya geldiğine göre muhtemelen böyle bir sorun yaşıyorsun. İbre yukarıya doğru bir anda yükseliyor. Bu şekilde değil. Böyle sabit yavaş yavaş gazı yiye yükselmiyor. Bir anda yukarıya doğru yükseliyor ve ne yazık ki de hızlanmıyor. Bunun birkaç tane nedeni olabilir. Bu nedenlerden birisi de debriyaj balatanızda sıkıntı olması arkadaşlar. Debriyaj balatanızda sıkıntı olmasının da belirli nedenleri var ama öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu debriyaj balatasının bitmesi, sıyırması çok uzun bir kilometre sonucunda meydana geliyormuş. Örneğin geç abi. Geçmedin, tamam. Örneğin 90.000, 80.000 kilometrelerde insanların başına geliyormuş. Ben ilk motosikletim olduğu için ben de bilmiyorum. Aynı senin gibiyim bu videoya geldiysen. Neyse, lafı çok uzun tutmayalım. Arkadaşlar, debriyaj balatanız ne yazık ki değişecek. Ustaya gittiğinizde belki geçici bir ayar yapar. Hani düzelirse gelmezsin gibi bana <laughs> öyle söyledi ama ne yazık ki motor 100 kilometrenin üstüne çıkmıyordu. Normalde 147 falan görmüştüm. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok da hızlanan birisi değilim. Daha sonra ustanın o ayarından sonra bir 130'u 133'ü gördüm ama 3-4 gün içinde tekrar 125'e düştü ve yavaş yavaş düşmeye başladı. Ne olacak dedik? Debriyaj balatası değişecek. Değişmezse ne olur? Onu da söyleyelim. Arkadaşlar, değişmezse bir noktada dedi yolda kalırsın. Yani herhangi bir zararı olmaz. Ben ustanın yalancısıyım. Yani bu arada mahalle arasında bir yere gitmedim. Bilinmedik bir yere gitmedim. Direkt yetkili servisinde bu olay yaşanıyor. Peki benim başıma şimdi olayın iç yüzünü ortaya çıkartalım. Benim başıma bu durum neden ve ne zaman geldi? Şimdi öncelikle sorunu anladınız. Ben bu konuyla ilgili araştırma yaptığımda çok bir video bulamamıştım açıkçası. Ondan dolayı şöyle bir giriş yaptım. Yani sorunun %95 debriyaj balatasında, farklı etkenleri de vardı onun. Onları şu anda ben hatırlayamıyorum. Bir araştırsan ama muhtemelen bundan kaynaklı. Şimdi benim başıma neden ve ne zaman geldi konusuna gelelim.
Arkadaşlar motorum yaklaşık 3500 kilometredeyken ben bunu fark ettim ama öyle bir anda olmadı. Hani 4500-5000 bakımındaysa bakıma götürdüğümde o safhada artık motor sanki boşta birisi ara gaz verir de tırmanır ya. Aynen öyle olmaya başlamıştı. Motor zaten 106'nın üstüne falan çıkmıyordu resmen. Ne yazık ki yüzleşmek zorunda kaldım. Çok da yüzleşmek istemiyordum. Bununla beraber sorun böyle kendini ortaya çıkartıyor. Ve benim başıma neden geldiğiyle ilgili en ufak bir fikrim yok. Çok mu kullandın dedi. İşte çok mu basılı tuttun bayırdan inerken, işte ışıklarda vesaire. Yani ne kadar tutmuş olursam olayım, 3500 kilometredeki bir motosikletin debriyaj balatasının bitmesi. Tabi bunları sonradan araştırıyorum, insanlara soruyorum arkadaşlar. Normal değil. Biliyoruz biraz da Hint motosikleti kullanıyoruz ve bende de mutlaka kusur vardı. Şimdi ben kusursuz kullandım da diyemem. Ama şöyle bir şey yaşadım. Usta dedi ki, şu anda bunu da göstermek için çok da doğru bir yer değil burası ama göstermeye çalışacağım. Arkadaşlar debriyajımızın bakın şöyle çektiğim zaman bir boşluk var. Bak görüyor musun? Bak şu an işlemiyor, debriyaja girmiyor yani. Bak kolda bir boşluk var. Görmüşsünüzdür muhtemelen. Şöyle tuttuğumda hissediyorum bunu. Heh. Dedi ki bana, bu boşluk yoktu bu arada. Ya dedi ki senin dedi bu ayarın bozulmuş. Bunu böyle kullanırsan bu tabii ki de böyle olur. Ya kardeşim ben bu motoru sıfır senden aldım zaten, yani yetkili servisten. Bu motor bana böyle teslim edildi. Tabi arkadaşlar onu o noktada o polemiğe girip de bir şeyler anlatmanın da çok bir manası yok. Hepimiz biliyoruz. Türkiye'de insanlar neyin arkasında ne kadar duruyor. Dün yaptığını bugün inkar ediyorlar. Aradan geçmiş 7-8 ay motor alalı. Abi nasıl olacak? İşte biz bunu değiştireceğiz. Ne kadar? Arkadaşlar şimdi yanlış olmasın. 4500-5000 bakım için 1800 TL gibi bir ücret, 1750 TL gibi bir ücret demişlerdi. Balatının değiştirilmesiyle beraber ben 4500 TL ödedim diye hatırlıyorum. Bu videoyu, yani bu olay olalı tabii ki bakın motor şu an 6000 kilometreye geldi, hemen hemen 20 kilometremiz kalmış. Yani 5000 kilometredeyken yaşandı, 1000 kilometre önce, oradan pay biçin. Bu şekilde arkadaşlar, öyle de bir aşağı yukarı 3000 TL gibi bir şey de ekstra ödemiş olduk.
Bu konuda dikkat etmeniz gereken durum nedir? Başınıza geldiyse artık yapacak hiçbir şey yok. Ya öyle gittiği yere kadar gideceksin ya da şöyle bir bayırda kalacaksın. Ya da parayı vereceksin arkadaşım. Ama şimdi burada dikkat etmen gereken şu video ile ilgili böyle bitirmek istiyorum. Bu debriyaj balatasını sıfır bir motor aldığında, yani yetkili servisten bile aldığında kontrol et. Ben bunu bilmiyordum çünkü benim ilk motosikletimdi. Sen de dikkat et, sen de kurban olma. Ne yazık ki ben bu parayı verdim. Yeni bir motosiklet aldıysan da, ikinci el aldıysan da bunu mutlaka kontrol et ve arkadaşlarımın da motosikletine baktım. Bir tanesinde daha aynı bu şekilde gevşekti. Hatta benim debriyajım çok geç kavruyordu bundan dolayı. Ya ben de dedim ki aldığımdan beri böyle, ben bu şekilde alıştım <laughs> falan filan. Halbuki içten içe kendimizi bitirmişiz ve balatada da söktükten sonra usta bana gösterdi. Herkes dedi normalde şunu sıyırır. Sen gidip en zorunu sıyırmışsın. O da nasıl oluyor ben de anlamadım ama o şekilde. Umarım çok uzun olmamıştır, açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Böyle bir problemde yaşadıysanız tekrardan da geçmiş olsun. Allah'a emanet olun. Ben kaçtım.